Erkan Trükten'in Türkiye Kürdistan Federe Devleti Hazırlıkları adlı 11 Mart 2025 tarihli X makalesi. HTŞ'li Ahmet Şara ile YPG'li Mazlum Abdi Federatif Suriye için anlaştı. Türk halkına adeta çekirdek çıtlatır gibi yüzleri kızarmadan yalan söyleyenler, YPG silah bıraktı yalanını söyledi. Oysa YPG silah bırakmıyor, HTŞ ile entegre oluyor. Entegre olmak demek, uyumlu çalışmak demek. Tıpkı Barzani Kürdistan'ı ve Irak merkezi hükümeti arasındaki ilişkide olduğu gibi. Bu gidişle Ankara zamanla YPG'yi terör listesinden çıkartacak. Yalnız Türk halkını sakinleştirmek ve ürkütmemek adına mümkünse YPG'nin ismini yine değiştirmesini istiyor. Bunda da şaşılacak bir şey yok. Biliyorsunuz ki ABD Özel Kuvvetler Komutanı Orgeneral Raymond Thomas, 22 Temmuz 2017'de YPG'nin adını kendilerinin tavsiyesiyle Suriye Demokratik Güçleri yani SDG olarak değiştirdiğini itiraf etmişti. Kim bilir, Türkiye belki SDG ismini de olduğu gibi kabullenir. Peki bundan sonra ne olacak? Bizi ne bekliyor? Nihai hedefi bilirseniz sonucu da görebilirsiniz. Yapılan planı gören yarını da geleceği de okuyabilir. Plan gereği Suriye'nin tek parça kalması mümkün değil. Biz bu filmi Irak'ta da seyrettik ama toplum olarak çok unutkan olduğumuzdan aynı senaryonun Suriye'de de tatbik edildiğini idrak edemedik. Büyük bir çoğunluğun Türkiye'nin Irak ve Suriye'deki Kürdistan'ın devletleşmesine karşı çıktığına inanması gülünecek şey doğrusu. Yapılanlar bunun tam aksini gösteriyor. Türk halkının artık şunu iyice idrak etmesi gerekiyor. Irak'taki Kürdistan'ı da Suriye'deki Kürdistan'ı da Türkiye'ye kurduruyorlar ve hatta kurdurdular. Aksini düşünmek, süreci okuyamamak, tarihi inkar etmek, gözleri hakikate kapatmak, polyanacılık oynamak olur. Bunu da ancak kör milliyetçiler, fanatik partizanlar ve aksakallılar, kara kaşlılar diye diye devlete ilah gibi tapanlar yapabilir. Bugün artık Türkiye, dün oluşmasına asla izin vermem dediği ve kırmızı çizgisi olduğunu açıkladığı Irak Kürdistan'ına yatırım yapıyor. Irak Kürdistan'ının baş şehri Erbil, Türkiye'nin eliyle inşa edildi ve edilmeye devam ediliyor. Erbil, Türk müteahhitlerin ve iş adamlarının en uğrak yeri. Ancak Kürdistan, Türkiye'nin eliyle kuruluyor dediysek, Amerika'nın ve İsrail'in olurunu da unutmamamız gerekiyor. İşte tüm bu olanlar Amerika, İsrail ve Türkiye'nin oluru ile oluyor. Büyük Orta Doğu Projesi dedikleri zaten budur ve bu proje zaten yürürlüktedir ve bugüne dek büyük aşama kat etmiştir. Esad rejimi düşerken İsrail'in Türkiye kadar sevindiğini unutmayın. Netanyahu Esad'ı kendilerinin düşürdüğünü sözlü beyan etti. Yani İsrail, Golani'nin Şam koltuğunda oturmasından çok memnun.
Şimdi Kolani'den memnun olmadıklarını açıklamalarının sebebi bu bahaneyle Suriye'ye çökmektir. Aslında Kolani'nin gelişi İsrail'in Şam'ın kenar mahallelerine kadar girişini sağladı. Bölgenin en yüksek dağını Hermon'u ele geçirdiler. Suriye'nin altını üstüne getirmek için bir teröristin Şam koltuğuna oturmasına izin vermek kadar iyi bir fikir yok. Colani size karşı diretti mi? O zaman hemen onu tekrar terörist ilan edin ve ülkenizi korumak için Suriye'ye daha kapsamlı operasyon yapın. Kolani bunun için bulunmaz Hint kumaşı. Zaten İsrail'de eski bir IŞİD teröristinin Şam koltuğunda oturmasından dolayı Şam'ın güneyinin tamamen silahtan arındırılmış bir bölge olması gerektiğini söyledi. Böylece Dürzileri himayesi altına aldı. Lazkiye ve Tartus'ta Kolani yönetimine karşı çıkan isyan ve Kolani yönetiminin o isyanı bastırma şekli, Suriye'de henüz en kötü hadiselerin zuhur etmediği anlamına geliyor olabilir. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve İsrail çıkarlarına ters bir hamlede bulunursa Kolani'yi tekrar şeytan ilan edip siyaset arenasından uzaklaştırabilirler. Yalnız bu sefer Türkiye Kolani'yi himaye eden bir ülke olarak da damgalanabilir. Zaten bu yüzdendir ki Türkiye'ye YPG ile de anlaşmaktan başka çare sunmuyorlar. YPG Amerika'nın tam güdümünde olan bir ordu. HTŞ de şimdilik Amerika'nın sözünden çıkmıyor ve Amerika Türkiye'nin bir an önce YPG ile barışmasını istiyor. Çünkü sırada İran var ve Türkiye'nin gücünü Amerika ve City of London adına İran'a karşı yoğunlaştırması bekleniyor ve isteniyor. Bu arada City of London ve Trump Amerikası her konuda anlaşmazlık içinde değiller. İran konusunda ortak hareket ediyorlar ve her iki güç de İran'da rejim değişikliğinin zamanının geldiğini düşünüyor. Bu aşamada Türkiye'nin yapabileceği çok bir şey yok. Şimdiye kadar uyduğu gibi şimdiden sonra da Büyük Orta Doğu Projesi'ne uymak zorunda. Söyledikleri tek şey var. Türkiye federasyonuna hazır olmalı.